Korkuyorum. Ama bir o kadar da arzuluyorum ölümü. Böyle demişti bana eski dost, ona son mektubumu vermeden önce. Her gün yaptığım gibi teslim etmem gereken mektuplarla çıktım evden. Neden ben? Kim olduğumu bile bilmiyorken neden ben? İnsan olmanın arifesindeyim. Ne onlardan biriyim ne de değil. Ölümsüzlük zinciriyle bağlanmış bir ruhum. İnsanoğlunun arasında yaşamaya mahkum edilmişim.
İlk mektup bir imamaydı. Geçen hafta mektup bıraktığım kimsesiz adamın mezarında öylece oturmuş, onun günahlarını affetmesi için Tanrı'ya dua ediyordu. İlk zamanlar, yüzyıllar öncesinde bu işin bana bahşedilmiş kutsal bir vazife olduğunu düşünüyordum. Şimdi ise omuzlarımı çürüten, bana diz çöktüren bir yük. Hala anlam veremiyorum. Bu dünyada ölümsüzlükle cezalandırılacak ne günah işledim? Hala aklım almıyor. Ne zaman doğdum hatırlamıyorum. Yüzyıllardır bu bedendeyim. Her gün götürmem gereken postaları sahiplerine götürüyorum. Daha ne kadar sürecek bu bilmiyorum. Bildiğim tek şey artık çok yoruldum. Çantamda taşıdığım ölüm postaları mı? Peki ölüm nedir? Bir son mu? Yoksa başlangıç mı? İkinci mektubu teslim etmek için şehrin dışına çıktım. İkinci mektup bir şamanaydı. Yüzündeki korkulu ifadeyi çok merak ediyordum.
Ben canımı vermeye bir taze söze benden, ey mene can veren kes bağışla günahını. Tanrı olmak isterem dediğim söze benden, söze tılsım etmişem yüreğimin ahını. Ben canımı vermeye bir taze söze benden, ey mene can veren kes bağışla günahını. Tanrı olmak isterem dediğim söze benden, söze tılsım etmişem yüreğimin ahını. Tanrı olmak isterem dediğim sözle benden, söze tılsım etmişem yüreğimin ahını. Ben canımı vermeye bir taze söze benden, ey meni can veren kes bağışla günahını. Vermeye bir taze söze benden.
Ey mene can veren kes, bağışla günahı. Tanrı olmak ister. Tanrı olmak isterim.
Öleceksin. Yok olup gideceksin birazdan. Yüzlerce yıldır ölüm dağıtıyorum. Krallar da, korkusuz generaller de. Yok olup gitti. İsimleri benim listemden başka yerde geçmeyen milyonlarca insan. Hiçbirisi kalmadı onlardan. Sen de onlardan biri olacaksın. Korkmuyor musun?
İnsan bilmediği şeylerden korkar. Ölüm doğumdan önce müjdelenmiştir. Ne yazık ki sen bu müjdeden mahrum bırakılmışsın. Sen bir alemle sınırlandırılmışsın. Ölümle başlar benim devran. Tanrı olmak isterim dediğim sen de benden sözde tasım etmiş ömür günahını. Ben canımı vermeye bir teze söz benden. Ey mene can veren kes, bağışla günahını. Tanrı olmak
Buradakiler ya da diğer taraftakiler gibi olmak istiyorum. Eve dönerken bir antikacı gördüm. İnsanoğlu çok garip. Eski olan şeyleri hor görür, daha da eski olan şeyleri el üstünde tutarlar.
Alman el oyması tamamen sanatçı eserleri, sanatçı boyaması.
Bir adam torununa oyuncak at bakmaktaydı. Yetmiş yıl önce dostumun yonttuğu atı görünce hemen tanıdım. Pardon. Pardon.
Ben de onlardan biri olmak istiyorum. Artık çok yorgunum. Ara sokaklardan bir eve gittim. Kapıyı bir kadın açtı. Ona mektubu verdim. Yorgunluğu halinden belli oluyordu. İlk defa birisine mektup verirken kendimi iyi bir şey yapmış gibi hissettim. Onu bu sıkışmışlıktan kurtardım.
Mektubu dün akşam antikacıda gördüğüm adama getirdiğimi fark ettim. yetmiş yıl önce bu atı yontan dostumun mektubunu da ona götürdüğümde atölyesinde yoktu. Onun ölüm postasını da bu atın yanına koymuştum. Öleceğini bilmek nasıl hissettirmiş meğer. Var olduğum yıllar boyunca bir kez olsun korku hissetmedim. Hiçbir şey hissetmedim. Ta ki o güne kadar.
İnsan olmanın bedelini ölümsüzlüğümle ödemeye hazırım.